Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun ya? Bak şimdi. Videoya başlıklama ve boş bir video çekiyorum, tamam mı? Beni sorgulama. Aha bir araba işte, ne yani? Ne bekliyordun başka? Başka bir şey mi bekliyordun? Ha işte araba çekiyoruz yani, yapacak hiçbir şey yok. Tek yapacağım şey bir araba, tamam mı? Hah, egzozu çaktım, böyle geziyoruz işte. Bu arada her like 1 TL. Bunu da unutma. Hemen bir tane like at ve 1 TL kazanayım ben. Zengin olacağım zaten yakında. Birini aradım. Yeni villa geliyor zaten. Alın size araba. Hot Wheels araba iki tane. Bunların sadece ikisinin toplamı kaç lira biliyor musunuz? 20 TL. Evet. Satsam 20 TL mi olacak? Ama bu da para mı ya? Biz zengin olduğumuz için YouTube'dan her gün yani kazanıyoruz. Bubuş. Babuş değil, bubuş. Tamam mı? Bubuş. He, ne yapıyorsunuz? Video uzasın biliyor musun? Azıcık kısa oldu video. Video uzasın, laf edelim birazcık. Videonun uzaması bir şereftir. Yarın ne video istiyorsunuz? Onları yorumlara falan yazın. Evet, müzik çalıyor. What the fuck? Hadi dans edelim.